Çekeceğiz.
Linç yemeden kahve yapmayı göstereceğiz bugün. Gördüğümüz pek çok videoda, kahve yapma videolarında böyle bir eksiklik fark ettik. Çünkü ne zaman yorumlara baksak birileri linç yiyordu. Biz de bugün linç yemeden kahve yapacağız. Kahveyi öğüttük ama ne kadar öğüttüğümüzü göstermiyoruz. Çünkü <laughs> linç yeme ihtimalimiz var.
Linç yemek için.
O yüzden kahveyi dolduruyoruz.
Doldurmayı da göstermiyorsun değil mi?
Ama doldurmayı da göstermeyeceğim. Siz görmeden şu altta yapacağım. Çünkü linç yeme ihtimalimiz var. Şimdi bunu bastırıyoruz. Bu bastırma çok önemli. Bunu yeterince bastırmanız gerekiyor. Ama ne kadar olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü linç yiyebilirim. Şunu da belli bir seviyeye kadar belli bir gramaja doldurmanız gerekiyor. Ama kaç gram olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü linç yeme ihtimalim var.
Bundan mı yapalım yoksa porselenlerde mi yapalım?
Şu bardakta. Bundan. İki şart yapacağız. 25 saniye kahve gelmesi gerekiyor. Ama ben muhtemelen bu akma kısmını kesip kırparım çünkü şey diyecekler. Onu saniyeyle ölçmemen gerekiyor. Gramajla ölçmen gerekiyor filan.
Bir de ondan linç yemeyelim.
Aynen. O yüzden ben bu kısmı direkt atlayacağım.
Ama yapıyoruz.
Aha, moka. Tamam. İki şat kahveyi doldurduk. Tam gramajında oldu bu. O yüzden oradan linç atmazsanız sevinirim. Bu arada kahve beklemiş kahve değil. Videoyu başlatmadan önce öğütmüştük. Çikolata olarak bitter çikolata kullanıyorum. Çünkü genelde gördüğüm kadarıyla şeker içeren şeylerde linç daha fazla oluyor. Hani bu kahvenin hası şekersizdir, şu şekersizdir olayı var ya. Şekersiz şeylere fazla linç atmıyorlar. Aynen. Kuru olması lazım. Hatta şu süzgecin altındaki yer var ya. Belki oranın da kuru olması lazımdır. Oradan da linç yer miyiz bilmiyorum.
Şuradan hava verip kursak mı ya?
He?
Hava verip kurtarız şuradan.
Oradan su veriyor. Sakın öyle bir şey deme, linç yersin. Ben şunu yeniden önümüze koyuyorum. Sana da yapıyorum.
Tabii. Bana yapmaz.
Çatıyor.
Sen birazdan şu kahve beklettiğin için
Güzel.
o zaman bastırmanın teknik olarak hiçbir fayda.
Benimkiyle yakın. Tamamdır. Şunu boşaltayım. Bunların bol bol linç yediği başka bir konuya geldik. Sütü köpürtme. Bizim tabirimizde kudurtma. Şimdi süt kudurtmak çok önemli bir olay.
Sütümüz azaldı.
Bir tane süt burada var. Lan. Lan. Süt yok. Ha yok yok, hepsi bu kadar. Bir tane süt var. Önce şunu açıyorum biraz çünkü direkt su köpürtmüyor bu. Biraz su püskürtüyor normal. Onun olması için.
Şimdi süt köpürtme çok geniş bir konu. Hani burada linç yiyebileceğimiz çok fazla şey var. Cezveyi yan tutman gerekiyordu, dik tutman gerekiyordu. İşte çok işte az soktun, çok soktun, ağzını takmadın, ne bileyim.
Ağzını takmadın diye bile.
Döndürmen gerekiyordu, sen sabit tutmuşsun, ortalamamışsın, kenara koymuşsun, kenara koymuşsun, ortalamamışsın. İşte derecesini ölçmedin, zamanla aşağı indirmen gerekiyordu, sen indirmemişsin. Soğuk süt kullanman gerekiyordu, sen sıcak süt kullanmışsın. Falan. Köpürtme meselesi biraz dikkatli olmanız gereken bir şey. Özellikle iyi linç yemek istiyorsanız hani o kısmı uzun tutup güzelce göstermeniz gerekiyor. Ama genelde insanlar espressodan daha çok duyar kasıyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani sütü nasıl yaptığına çok ilgilenmiyorlar ama espressoyu nasıl yaptığına çok ilgileniyorlar.
Evet.
Bak bütün atıyorum iyi linç yemek için.
Çok çok çok. Hı.
Sonra niye şey yapmadın falan diye linç atsınlar.
Tabii tabii.
Ben kaşık getiriyorum, sen linç yemeye devam et orada.
Şimdi bazı arkadaşlar sütle şekil yapmaya çalışıyorlar. Ya da mesela latte'ye moka yaparken önce bir buharda süt, bir de sıcak süt kullanıyorlar. Süt köpüğü kullanıyor insanlar. Biz burada tek bir şey yaptık. Süt köpüğü mü yoksa başka bir şey mi bilmiyorum ama.
Orada ikisi var. Hem foam milk var hem de köpük var.
İkisi de var. Güzel. Foam zaten köpük demek.
Buharlanmış oluyor. Buharlanmış süt çok ısıtılmış değil işte.
Ya ısıtılmış oluyor. <laughs>
Çünkü içine su buharı püskürtüyorsun ya.
Evet, sonra ne oluyor?
İşte buharlanmış oluyor biraz. Onun hacmi de artıyor. Sadece ısıtmak değil çünkü oradaki olay.
Sulu süt oluyor.
Yani işte steam diyoruz o yüzden. Aleti işin bittiğinde kapatın.
Tabii elektrik.
Önemli. Yani elektriği geçtim. Ama linçini atarlar mı hiç görmedim. Aleti açık bıraktım kapattım.
Sen bardakları burada ısıtmadın diye bile linç yersin biliyor musun?
Evet, bardağı ısıtmadım diye. Ama çikolatayı yaktım. Şimdi ben onun linçini yiyeceğim zaten sıcaklık konusunda. Evet, şimdi Hilmi'nin çizdiği şekillere bakalım. Çünkü Hilmi'nin linç yemesi benim için sorun değil. Evet, şimdi ben burada bir panda ayak izi görüyorum ama bu pati değil, değil mi? Patilerde 3 veya 4 tane oluyor.
Evet, patili.
Sen bilirsin.
Evet. Bu daha çok toynağa benziyor.
Hilmi hayvan dostları olduğu için.
Yani şöyle bakarsan
Ama yumuşak bir yapısı olduğu için toynak çok andırmıyor. Yani böyle daha keskin köşeler olması gerekir toynak için. Bence.
ya onu halledebiliriz.
Bir de toynakta böyle parça parça olmuyor, böyle tek bütün halinde oluyor. Hani direkt şöyle oluyor mesela.
Sana ne lazım?
Bana mı? Onu patiye çevirebilir misin?
Ne bileyim.
Veya kalp. Kalple pati tutuyor mesela. Hayvan temelli şeyler böyle. Sevgi ve hayvan içeren şeyler. Hı hı. Evet, çok güzel.
Ya kardeşim.
Burada nasıl bir stil benimsedin mesela? Bu hangi stilde yapılan bir sanat çalışması?
Kardeşim ben bunu Starbucks'a gittiğim zaman baristalar yaparken hep görüyordum. Hep özeniyordum.
Geceleri gökyüzüne bakarken bu şekilleri mi düşünüyorsun sen? Yani aklına oradan mı geliyor? İçine oradan mı doğuyor?
Ben bu şekilleri başka yerlerde görüyorum.
Tamam, onunkinin içine ettin.
Genelde.
Şimdi burada öncelikle yorumlayalım gördüğümüzü. Önce gördüğümüzü yorumlayalım. Saf halini, bakir halini bozmayalım. Şimdi ben burada 4 farklı kümelenme görüyorum. Buna cluster deniyor. Clustering. Tamam mı?
Hı. Tabii.
Sklearn'de çok iyi kütüphaneleri var. Veriyorsun hepsini 4 ne?
Hı hı. Kamerayı çok sallıyorsun, linç yiyeceksin.
4 parça. Evet, kameramı salladığım için özür dilerim. Linç yemek istememiştim. Şimdi bu kahvedeki aroma. Aroması nasıl anlaşılır kahvenin? Bakın sol tarafta koyu renk kümelenmeleri var.
Şimdi
Alt taraf yine koyu ama üst taraf daha açık. O ışıktan değil, cidden öyle. Bu kalitesiz bir kahveyi gösterir.
bu kadar da para verdik ya. Kim aldı bu kahveyi?
Çünkü homojen değil. Bu kahveyi Şevval aldı, Tchibo. Önceden Starbucks vardı. Lütfen linç atmayın. Starbucks bittiği için buradan yapıyoruz. Ama Tchibo'dan linç atmayın. Tchibo yine kullanılıyor.
Hı hı.
Aa, lütfen şunu suyla yıkar mısın? Cezveyi.
Tamam ama önce ben kendime desenler yapmak istiyorum.
Hayır saçmala. Ciddi misin?
Tabii tabii canım. Ekstra aroma istiyorum ben mesela. Kahvemin çok latte olması istemiyorum.
Gerizekalı.
Yok yok bak. Bunun
Tamam, şunu suyla yıka da kurumadan. Şimdi tadım yapıyoruz Hilmi.
fazla olmuş. Yani salep yerken insanlar üstüne tarçın atıyor, bir sıkıntı yok da ben kahve atınca linç yersem üzülürüm.
Mükemmel olmuş. Çok güzel. Tek kelimeyle harika.
Bugüne kadar içtiğim en iyi kahve desem nereden bileceksiniz lan, <laughs> içiyor musunuz sanki, değil mi?
Gerçekten. İçtiğim en güzel kahve şu an. Yani Starbucks'ı unutun. Başka ne var?
Öyle.
Arabika'yı unutun. Başka say say şeyler say.
Karibu'yu unutun.
Unutun yani. Yok yani. Şu harika.
İhtiyaç yok, kahve dünyalarıymış falanmış.
Hani mükemmel ya. Öyle böyle değil.
Kesinlikle kahve kaçmıyor. Fazla arama damağım şey oldu.
Çok iyi. Bakın içiyorum. Köpüğü, kıvamı, ağızda da yani harika. Çikolatası harika. Mükemmel değil mi?
Evet. Mükemmel mükemmel.
Müthiş bir şey ya.
Hani bu tarifi isterlerse büyük firmalara satabiliriz. Eğitim de veriyoruz burada. Şimdi biz minik aldık.
Ama bu minikiyi
Yani bu çikolata değil aslında, küp şeker ama çocuklar yiyebilsin diye küp şekeri.
<laughs> yumuşatılmış. <laughs> Ağızda eriyen... Atma, yapma Hilmi bak, içmeyeceksin sen onu sonra.
Ben bugüne kadar hiç kahve bitiremedim. Bana zaten öyle bir doyum yaşatıyor ki kahveleri. Hani iki yudumdan sonra bırakıyorum ben genelde. O yüzden
Sen bu yaptığın hareketle çok güzel linç yiyeceksin, haberin olsun.
üstündeki fazla olan kahve aromasını alacağım ben böylece. Çikolata eridi tabii.